Hepinize açıyorum. Mesela bugün sizlerle birlikte Brawl Stars gizemleri ne söylüyoruz. Evet arkadaşlar, yine gizemler fark ettim. İlk de tabii karşımızda bir karakterimiz. Saç değil bu sefer. Bandasını görüyor musunuz? Kuru kafa var. Ben diyor ki adamın önüne çıkmayın yoksa geberirsin. Ha, burada bir şey yok. Ha. Koltuğun şu yeri var ya. Şöyle orası çarpı. Çenesi de çarpı. Zaten onu herkes biliyor. Bilmeyen yoktur herhalde. Devin şu taraf kulak bir yer var ya. Orası da artı. Artı ve çarpı çok var. Onu çok fark ettim. Ve El Primo'nun şu yerinde artı ve bitmedi bir tane daha var. Kafasının arkasında da var arkadaşlar. Niye böyle yaptık ki Supercell yani? Sanki bizim aklımız yok da göremeyeceğiz. Tabii ki de öyle değil. Ha, başka bir şey yok. Yani 8 bitti onu araştırırsam mı ne bileyim. Ya arkadaşlar şöyle de bir şanssızlık olma. Bakın 29 tane şeyim var. Şu klasik 8 biti alayım mı? Yoksa almayayım mı? Düşünün. Yani yorumlara yazın. Eğer en çok kiminki beğenilirse. Ve Brock'un şurayı görüyor musunuz? Ay öyle Brock'ta şey böyle şu roket attığı şeyde motor şeyi var. Ondan sonra buralarda bir şey yok. Şimdi girelim. Bu arada en son güzel güzel bir şey göstereceğim. Bir tane ayı gözlerinde böyle çarpı işareti var. Of, ne çok çarpı. Ha, bu arada bir şey yoktu. Sonrasında ha, Dynamite'de vardı herhalde. Yok. Jessie'de var, Jessie'de var. Bakın şu taretini görüyor musunuz? Şurada tasma var. Köpek tasması gibi. Bir de çanta gibi neyse onda çarpı işareti var. Şimdi ha, tikte var, tikte var. Bakın şuraya. Bakın. Yanlış düşünce bastım. Evet. Ondan sonra canı pembe var. Dur. Bakın. Ay böyle. Şurayı görüyor musunuz? Orada çarpı işareti vardı. Görenler görmüştür ve şu arkasında artı işareti var. Frank'ın çekicinde böyle kuru kafa var. İki tane çarpı işareti. Birbirinin küpelerinde var. Ve sopasında çarpı işareti var. Şu bowling topundan neyse onda da çarpı işareti var. Onu da yeni fark ettim.
Bir de yok. Bir şey. Ondan sonra bunun göbeğinde var. Max'ın ortasındaki zaten benim diğer. Bu da penguen değil. Şunu görüyor musunuz? Çarpı işareti var. Sonrasında Leon'un şurası. Crow'un burnu. Evet, bu kadar da şimdi size özel sürpriz göstereyim. Burada direkt Mortis'ten yapacağım. Şimdi burada susacağım. Allah. Hepinizin sevdiği bir şey olabilir. Türk değilsiniz, sevmeyin o zaman. Bana ne yani. Evet arkadaşlar, Türk bayrağı yaptım arkadaşlar. Bakın, gördünüz mü? Yani beğenmezseniz beğenmeyin yani. Türk değilsiniz demek o zaman. Türkler beğensin ama. Allah Allah. Sonra şunları içinden geçeyim. Mortis'imle. Şimdi hoppa. Hemen uğraşamadım. Neyse. Herkesin içinden bir geçelim. Şu robot abi. 100.000 can var. Mortis'ten biraz öldürmek zor. Ama niye zor? Çünkü az vurduğu için. Bu videoda şöyle bir sonra da sen de gelse. Bu arada arkadaşlar, sizin en çok sevdiğiniz efsane karakter hangisi?
Spike ise ben. Crow ise yorum at. Leon ise takip et. Ve sen de bir şey bulamadığın için. Neyse biraz da maç atalım. Ya da size onu Crow'la maç atayım. Evet, karşımızda kukuruçumuz duruyor. Şu haritayı da bir açayım. Çift hesaplaşma da atarız herhalde. Ben şu kutuyu alayım abi. Keşke bari Spike çıksaydı. Bu Erdem'in hesabı bu arada. Zaten anlarlar. Okuma yazmaları vardır herhalde. O kadar da değil ya. Yok birinci sınıf bebeleri izlesin bu videoyu. Aslında izleyebilirler. Oy. Belki takip ederler. Ben eskiden ben küçükken herkesi takip ediyordum. <laughs> Manyak olsun. Ben niye herkesi takip ediyorum? Bunu alırız. Tabii oğlum gibilik oldu. Burada şeyi kasmak biraz kolay. Uy. Adamlar da 5 lira. Yok 8'de var. Ya ultim boş boşuna attım. <clears throat> Ama onun bir tane adamı herhalde şeydi. Hayır Karol düşman sana bombi. Öf oğlum ya, yenildik yenildik. Belli, gel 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 gel. Uy. Yok biz bu maçı alamayız aga. Alabiliriz aslında. Tek başına tavuk gibi kalmış şey ya. Bizi alma, bizi alma, gel gel. Çocuk adam bizi alma. Çocuk adam yanlış etti. Evet, çocuk adam gidiyordu. Çocuk adamın arkadaşı da olmuştu. Ya çocuk adamın arkadaşı ne oluyor acaba?
Çocuk adam arkadaşlarım var acaba? Evet, çok herkes çok merak ediyor. Herkes şaşkın şaşkın. Evet, dostlar ultisini bastı. Evet, evet. La oğlum öldürsene la. Niye öldüremedin lan? Oğlum niye öldüremedin? Allah işte. Neyse. Öldüremedim. Ha, arkadaşlar bu arada Instagram'da, TikTok'umda takip edebilirsiniz. <laughs> Yine 99'da kaldı ya. Dün de 99'da kalmıştı, şansa bak. Neyse bir tane daha maç atalım. Ay şahane bakın. Onun adı ne ya? Çok değişik bir manyak gibi adı var. Aynı benimki. <laughs> Seni geçerim. Yarış yapalım istiyorsan. Crow'la yarış yap da ezdirirsen balaş da. Ay ben niye geldim ki? Ay sen niye geldin? Dostum sen niye geldin? Çak kafasını. Oy Max'tı zaten ya. Şansa bak. Spike Max'tı. Ama o bayağı yüksekti. Ama şanslı. Ben Spike'ın yerinde olsaydım alırdım. Ha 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 ha. Çak kafasını, aferin. Kardeş dur dur. Hatta yarış yapalım. İnat inadına inadına bam bam. Oy. <laughs> Aa, sokak ninjası. Ana ben öldüm. Tara da öldü. Çocuk adam gitti. Evet, çocuk adam çok büyük bir yanlışlık etti. Az kalsın ölebilirdi. Çocuk adam, çocuk adam. Orada ben niye çocuk adam diyorum? Herhalde. Uy, aldım onu. Çok büyük sıkıntı çıkarabilirdi. Ya sokak ninjası Tara sen yine mi geldin ya? Öl bakayım şimdi geri. Bir de Max ya gıcık. Ya gıcık. Ben Crow'u unuttum mu? Zehirli suikastçı. Aa. Bak ben yardım etmeseydim geberiyordun sen. <laughs> O kadar vurdu bizim için. Bizim için vurmuş oldu. Yazıktı. Ana orada birisi olduğunu bilmiyor. Ay niye çok kasıyor?
Hayır, El Primo'yla yan yana geçemem ya. El Primo. Kardeş ya. Daryl orada ölürsün. Evet, çok güzel tuttum. Ya tam 24 saat. Ben orada ölmeseydim ama iyi olurdu ya. Ultim olsaydı. Kaçardım olsaydım. Hatta ben bir şey yapayım. Çok kupadan dur. Tamam, o kutuyu açacağım. Buldum. O kutuyu açacağım. Şey böyle hani böyle karakterimiz rütbe atlattığı zaman bir tane 10 tane jeton veriyor ya. O da çok akıllıyım. Ya keşke şeye girseymişim. Gel bakayım. Gel bakayım moruk. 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 Gel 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 gel. <laughs> Eteğine geliyor. Hadi lan, artistlik yapıyordunuz. Artistlikler artistlikler falan dinlemeyiz. Çakarız kafanıza geliriz. Geliriz. Başınıza. Hadi kafalarını. Evet evet, kafa kafa. Bak ya. Bak ya. Sanki ben içinde. O kadar dayanacağım şimdi. Benim yüzümden yani kazanma şansımız daha çok zor. Bu ne lan? Ulti çak kafasına koydum. Sana bir koydum bırak lütfen. Çakma. Bendim. <laughs> Kalkanım var ya. <laughs> Gelin lan, gelin lan. Gel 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 gel. Ay. <laughs> Çocuk adam saklanıyordu. Evet, çocuk adam gidiyordu. Çocuk adam talihsiz bir durumda kalmış gibi duruyordu. Çay bekliyormuş gibi çocuk adam. Çocuk adam. O çocuk adam gidiyordu. Beni niye zehirli kazardı yaptırıyordu. Çocuk adam saniye yapıyordu. Adam bunlar kazandık ya. Gel gel bu sefer. Gel gel onları rastlayak. Ana ben onu sabahki öldürdüğüm bu o değil mi? Oğlum bunlar ne kadar vuruyor lan? Sen de git gazöl, adamlar 23'lükler, 23'lükler. Şansın yok işte. Hatta zehir öldü. Ben sana dedim. Aç bakayım.
Oldu. Bakın 10 tane jeton da geldi. Evet hadi çek dur. Dur. Böyle şey yapmalıyız. En kötüsü Piper. Zaten Piper'a yakışır. Yine de Piper da canıma değsin. Bana ne yani ya? Karakter çıkmasını istemiyorum. Rakyat Squad'ı bile yok. Sana da Barley verelim. Ne yapayım yani şu an? Bu acaba neye harcadı ya? 500 tane. Ha tamam. <laughs> Aa, bunda da bir şey buldum bak. Yani şu ön şeyi. Ön şey kuru kafa. Kafasında da kuru kafa var. O zaman adam mı kesiyor? Allah Allah. Deli. Neyse arkadaşlar. Aa dur. Yok yok. Bak şu tekerleğinde de şey çarpı işareti var. Ne kadar zekiyim değil mi? Sen de kardeşim sana. Lardimden manyak. Onda başka bir şey değil. Savaş topu. Savaş topu işte. Bro. <laughs> Bro mu? Adam oynuyor. Kardeşim oynasana ya. Öyle topu almıştı. Bro oynasana bro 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 bro. Bro erken oynadın. Adam zaten kendi kalesine gol atıyor. Of. Ama sen yine el. Aga bu kadar da çabuk bitmez ya. Bizim adamlar yapıyor. Adamın küçük bir bitiyor. Yok yok ben bunu saymam. Hayır bir maç daha. Bir maç daha atacağım ya. Hayır ya. Asla olmaz. Aa, Dynamike. Senin en büyük rakibin şey değil miydi? Hadi. Attı bak. Tam da ultisini basmıştı. Oy internet gitti.
<laughs> Gel aşağı. Ulti basıyormuş bir de ya. Yıldız oyuncu da olduk. Neyse arkadaşlar, umarım çok beğenmişsiniz. Kanalıma like atmayı ve dur, hayır hayır Rico, hayır. Evet arkadaşlar, şu an Rico bakın butona basın diyor. Ve Crow da diyor bakın. Eğer like at, abone ol, Crow. Bakın diyor çünkü. Bak like atarsan girmiş. Like attı. Arada tabi like attığı için Crow çıktı. Ve Rico da bedavadan. <laughs> Bak bu da bedavadan. Arkadaş da bedavadan. Evet arkadaşlar, umarım siz de kanala like atmayı ve açıklama kısmında var. Zaten bir tanesini yazacağım. TikTok'tan, Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Yazı açıklama kısmında var. Takip edebilirsiniz. Hadi hepinize görüşmek üzere.